Buyurun. Değerli basın emekçileri, hepinizin bildiği üzere 31 Mart 2024 tarihinde gerçekleşen mahalli idareler seçimlerinin temelinde toplumun özgür iradesiyle demokratik tercihlerini yaparak kendi belediye yöneticilerini belirleyecekleri bir gün olması gerekirdi. Maalesef 31 Mart seçimleri taşıma seçmen garabeti sonucunda demokratik tercihlere göre gölge düşüren bir gün haline dönüşmüştür. AKP-MHP zihniyeti bugüne kadar bir seçim kazanmak uğruna ölüyü diriltirken bu seçimlerde ise ölüyü diriltme gayreti bile göstermemiş, Türkiye'nin değişik illerinden hayalet seçmenlerle seçim kazanma hevesine girmiştir. Toplumun özgür iradesinden korkan saray ve sarayın yerel temsilcileri tüm Türkiye'de olduğu gibi Bitlis'te de seçimin adil ve eşit yapılmasının önüne büyük bir set kurmuştur. Biliyoruz ki Bitlis halkının özgür iradesine ket vurulmasının temel nedeni 2023 milletvekili seçimlerinin sonucudur. Hatırlayacağınız üzere AKP'nin Cumhurbaşkanı Erdoğan Bitlis'te Yeşil Sol Parti'nin zaferini hazmedememiş ve bir dönem Bitlis milletvekili de yapmış olan Vedat Demiröz'e kameraların önünde şöyle bir video yansıdı. Şimdi
Ah Vedat ah. 500-600 oy farkı bakın değil mi? Bana şimdi onları söyle. 500-600 oyu niye biz öne çıkmadık da bu adamlar öne çıktı? Hiç bahane yok yani. Bu işin bahanesi olmaz. 500-600 oy onlar öne çıktı. Tamam da biz öne çıksaydık. Bitlis gibi yerde biz nasıl birinci parti olmayız? Değil mi? Buna benzer birçok yerde. Hele hele bir de bu tabii HDP olunca.
evet, hele hele bu tabi HDP olunca Sayın Cumhurbaşkanı'nın gerçekten anlaşılması mümkün değil bir şekilde. 500-600 oy neden kazanmadık, neden biz birinci parti olmadık diye sitemde bulunuyor. Tabi bunun üzerine Sayın Cumhurbaşkanı'nın kurduğu bu çaresizlik cümlesi aslında Bitlis'te gerçekleşecek bir seçimden zaferle ayrılma imkanlarının olmadığının itirafı ve sandıkta önde çıkmak adına da gerekli olan her şeyin yapılması gerektiğinin mesajıydı. İşte bu cümleden çıkarılan mesaj, kendine dert edinen siyasetin karanlık elleri devletin bütün imkanlarını seferber ederek Bitlis'i kazanmak adına kirli bir süreci başlatmışlardır. Bitlis 31 Mart mahalli idareler seçimine korku, tehdit ve şantajlar eşliğinde gitmiştir. Vali, kaymakamlar, emniyet müdürü, kuvvet komutanları, üst düzey bürokratlar ve kamu kurum müdürleri, korucular ve hatta Hiç ortalıkta görünmeyen il müftüsü dahi tüm asli işlerini askıya alarak AKP'nin bir il ve ilçe başkanları gibi seçim çalışması yürütmüşlerdir. Şırnak'ta kayyumluk konusu üstün başarı gösteren ve toplum iradesini gasp eden anlayışın temsilcisi olan AKP'nin Bitlis vekili de Şırnak'ta ne yaptıysa aynı uygulamaları Bitlis'te de sergileyerek ve bu seçimlerin adil, eşit ve demokratik tüm değerlerden uzaklaşmasının öncü rolünü üstlenmiştir. Halka hizmet etmek için Bitlis'te bulunan memurlar halkın seçtiği muhtarları ayaklarına çağırmış ve tehdit etmişlerdir. Dolayısıyla AKP tarafından Bitlis'te seçim kanunu yerine adeta savaş kanunu işletilmiş, Bitlis resmen antidemokratik uygulamaların gölgesinde bir seçim geçirmek zorunda bırakılmıştır. Kaybetme korkusu o kadar gözlerini karartmış ki devlet hastanesinde çalışan tüm sağlık personelini zorla ve habersiz bir şekilde hastaları kendi halinde bırakarak toplantıya getirmişlerdir. Yine aynı şekilde Bitlis Lisesi'nde öğretmenleri dersten çıkararak toplantı yaptılar. Bunlara benzer onlarca örnek yaşandı. Şimdi soruyorum. Bu seçim kazanmak uğruna, bir seçim kazanmak uğruna Bitlis halkının sağlığını dahi hiçe sayan AKP zihniyetinin Bitlis halkını yönetmesini nasıl bekleyebiliriz? Bu kadar kamu gücüyle, her türlü tehdit ve şantajla, bitmeyen ve tükenmeyen hilelerle seçimi kazanacaklarından yine de emin olamamışlar ki Türkiye'nin değişik illerinden polis ve askerler taşımışlardır. Bu da onun görselidir. Buyurun. Gördüğünüz gibi Bitlis'te polis ve askerler sıraya girmişler. Oy kullanmak için sıraya girmişler ve işin ilginç tarafı da kullandıkları sandıklarda AKP dışında hemen hemen hiçbir partiye oy çıkmamıştır. Bu da onların listesi. Bu sadece bir sandık örneğidir. Burada 300'e yakın seçmen vardır ve bu 300'ün seçmenin içinde sadece 13 seçmen Bitlis ikametgahlıdır, Bitlis doğumludur. Tabii bu durum seçimin adil ve eşit bir şekilde geçmemesinin, demokratik olmamasının göstergesidir. AKP Bitlis'te Bitlis halkının değil, Türkiye'nin değişik illerinden getirilmiş insanların temsilcisidir. Bitlis halkı iradesi bu seçimlerle tamamen ortadan kaldırılmıştır.
Yenilemekte fayda görüyorum. Tüm bu pratikler gösteriyor ki toplumsal ve demokratik alanlar maalesef AKP'nin ve onun elindeki kamu gücü tarafından büyük bir tasfiye operasyonu ile karşı karşıya kalmıştır. Bitlis'in tüm ilçelerinde istisnasız bu şekilde uygulanan ve toplumun seçme hakkını çalan talan anlayışı adeta meşru bir hakmışçasına halka empoze edilmeye çalışılıyor. Bildiğiniz üzere 2015 yılında gerçekleşen sözde darbe girişimi Allah'ın bir lütfu olarak değerlendiren AKP iktidarı 2016-2017 yıllarında halkın belediyelerine kayyum atamıştı. O dönem belediyelere kayyum atayan iktidar 2024 seçimlerinde taşıma seçmen ile halkın bizzat kendisine kayyum atamıştır. Her türlü imkanı elinde bulunduran, her türlü korku ve cebir aracını sahaya süren iktidar yine de başarılı olamamıştır. Bu kadar hile, bu kadar hırsızlık, bu kadar talana rağmen Bitlis merkezde sadece 198 oy fazla alarak öne geçmiştir. 31 Mart 2024 seçimlerinde geçersiz oyların Türkiye ortalaması %4,5 iken Bitlis merkezde bu ortalama %8 gibi çok yüksek bir oran olduğu görülmektedir. Bu bile oy sayımında ne kadar hile yapıldığını göstermektedir. Daha hukuki açıdan itirazlarımızı gerçekleştirmeden seçim sonuçları oldu bittiye getirilmek istenmiş. Sırf itiraz etmeyelim diye Bitlis DEM Parti il binasının önü TOMA ve çevik kuvvetle ablukaya alınarak kitleye tazyikli su ve gaz bombası atılarak esnafa büyük zararlar verildiler. En temel hukuki ve demokratik hakları ortadan kaldırmak adına önümüze setler çektiler. Bu kadar hukuksuzluk içerisinde tüm haklı itirazlarımız ilçe ve il seçim kurulları tarafından reddedildiği gibi en son YSK da yine reddetti. İlçe ve il seçim kurulları toplum iradesini koruması gerekirken kendi iradelerini dahi bir valiyi, bir kaymakama, kısacası bir ampule teslim etmişlerdir. AKP'nin kaybettiği ilçeleri kendine dert edinen seçim kurulu her türlü itirazı kabul ederken şaibe ile kazanılan Bitlis Merkez ilçesinde itirazları görmezlikten geldi. Fakat her ne kadar haritayı sarı gösterme çabası için her türlü kirli ve karanlık oyunu sergileseler de Bitlis halkı gerek belediye meclis üyeliğinde gerek il genel meclis üyeliğinde gerçek tavrını göstermiştir, iradesini açık ara farkla beyan etmiştir. Önemli olan tek şey kazanmak değildir.
Aynı zamanda nasıl kazanıldığı da önemlidir. Şeref ve onurdan uzak bir zafer ile kaybetmek arasında bizler açısından en ufak bir fark dahi yoktur. Bitlis Belediyesi Başkanlığı'nı seçilen zat Bitlis halkının vicdanında şaibeli bir konumdadır. Ve bu şaibe Kürt halkı tarafından her zaman hatırlanacaktır. Bitlisli hemşerilerimizin şunu bilmesini isterim ki belediye meclisinde DEM Parti'ye yönelik göstermiş oldukları teveccüh ile ezici çoğunluk sağlanmıştır. Biz Bitlis halkının yararı ve menfaati neyi emrediyorsa bu yönlü çalışmaları destekleyecek ve sorunun çözümü adına gerekli misyonumuzu yerine getireceğiz. Unutulmamalı ki hiçbir seçilmişimizin Bitlis'i ve Bitlis halkını zor duruma düşürecek en ufak bir kararın dahi altında imzası olmayacaktır. Yönetici ve seçilmişlerimizden duymadığımız hiçbir ifade ve söyleme kulak asmayacağız. Biz bu belediyeyi tırnaklarımızla kazandık. İhaleciye, rantçıya, talancıya ve yalancıya yem etme niyetinde de değiliz. Değerli basın mensupları, bir yandan Bitlis merkezde bu kirli ve karanlık oyunlar sergilenirken diğer yandan da Tatvan halkı baskılara boyun eğmeyerek Tatvan Belediyesi halkın belediyesi yapmış ve DEM Parti ezici bir farkla zafere ulaştırmıştır. Belediyeler ve bir bütün halinde yerel yönetimler toplumun temel sorunlarını kendine dert edinen ve bu sorunların çözümü adına çaba sarf eden alanlardır. Fakat Tatvan Belediyesi'ni 2019 yılında 300 milyon TL borçla alan AKP Belediyeciliği 2024 yılında 1.3 milyar TL borçla koltuğu terk etmiştir. Bu da tablosu. 5 yılın içinde 1 milyar lira borç eklemiştir borçlar. Ve bunun yanında sattıkları gayrimenkuller, belediyenin mülkleri de çabasıdır işin. Nüfus ortalaması göz önüne alındığında Tatvan Belediyesi'nin borcu Türkiye'nin en fazla borcu olan belediyeden biridir. Belediyenin taşınmazlarını satan, belediyeye ait her alanı talan eden, yok eden, ortadan kaldıran AKP belediyeciliği topluma en ufak bir hizmeti dahi çok görmüş, halkı susuz, yolsuz ve bir bütün halinde hizmetsiz bırakmıştır. 2019-2024 yılları arasında AKP Belediyesi Tatvan halkına hiçbir hizmet götürmemiş, fakat büyük bir borcu Tatvan halkının sırtına yüklemiştir. Tam da yaparsa AK Parti yapar sloganının hakkını vermiştir.
Bir ilçe belediyeyi bu kadar yüklü borcun altına sokma anlayışı tam bir kayyım anlayışıdır. Kayyım zihniyeti nasıl ki bu halkın öz kazanımlarını ortadan kaldırarak toplum iradesini yok sayıyor ve halkların temel ihtiyaçlarını görmezden geliyorsa AKP belediyeciliği de aynı mantık ve düzlemde hareket etmiştir. Gelecek nesillerin hakkı olanı kendi hakları olarak görmeleri ve neredeyse Tatvan ve Bitlis'te satılmadık taşınmaz bırakmamışlardır. Tüm bu hırsızlıklar yetmezmiş gibi yerel basına düşen, en son yerel basına düşen bir videoda da seçim sonrası giderken misafirlere ikram edilen kahve paketlerini dahi belediyeden çaldıkları iddia ediliyor. Evet, yanlış duymadınız. İddia doğru ise ki videosu vardır, kahve paketlerine dahi tenezzül edecek kadar küçülen bir iktidar anlayışı vardır. Dolayısıyla bugün Yaşam AVM'ye asılan mali tablo belediyenin borcu değil, AKP belediyeciliğinin utanç vesikasıdır. Halkımızın, özellikle Tatvan halkının endişesi olmasın. Devraldığımız belediyenin sahip olduğu bu borcu akılcı, şeffaf ve katılımcı belediyecilik anlayışımızla kapatacağımızdan kimsenin şüphesi olmasın. Bunu daha önce de kendi belediyelerimizde yaptık. Yine yapacak olan bizleriz. Hak ettiğiniz, özlemini duyduğunuz yerel yönetim anlayışımızı Bitlis'in tüm il ve ilçelerinde göstereceğiz. Bu vesileyle onurlu Bitlis halkını selamlıyorum. Temiz oylarla seçilmiş DEM Parti temsilcilerine de başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum Sayın basına da. Varsa sorularınızı alabilirim. Yoksa basın açıklamamızı sonlandırabiliriz. Sanırım yoktur herhangi bir soru. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun.